Kelly McKellar'ın 2008 yılında kurduğu bugün de Argyle, bizim bildiğimiz ismiyle baklava deseni işleyeceğiz. Görünce baba çorabı ve kazaklarını akla getiren, hatta bazı desenleri sofra bezini andıran bu desenle ilgili bilmediğimiz çok şey var. Argyle, üst üste binen diyagonal çizgilere sahip bir elmas desenidir. Desen, Batı İskoçya'daki bir bölge olan Argyll'ın Campbell klanına aittir. İskoçlar bu deseni, İskoç eteği olarak bildiğimiz kiltlerinde, battaniyelerinde ve 17. yüzyıldan itibaren bugünün baklava desenli çoraplarına benzeyen tartan hose'larında kullandılar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu desen önce Büyük Britanya'da ve sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nde popüler oldu. 1920'de Windsor Dükü olacak olan Prens Edward, golfe giderken bu desende kıyafetler giyerek bu popülaritenin daha da artmasını sağladı. Bugün hala bu desen golf ile ilişkili olmaya devam ediyor. Ayrıca Argyle, golfteki kadar yaygın olmasa da bisiklet, curling ve futbol gibi diğer sporların üniformalarında da kullanılıyor. Argyle, 1980'lerde Tiki giyim kıyafetlerinin bir parçası haline geldi. Kıyafetlere ek olarak duvar kağıdı, battaniyeler, yastıklar ve hatta termoslarda kullanılmaya başlandı. Bugün en çok çoraplar ve kazaklarda gördüğümüz bu desen aslında sandığımızdan daha yaygın ve şık kullanımları da mevcut. Şimdi de bugünü nasıl geçirebileceğimize gelelim. Bugün baklava desenli bir çorap ya da kıyafet giymenin tam zamanı. Ayrıca kıyafet dışında kullanabileceğiniz baklava desenli ürünleri araştırıp hoşunuza gidenleri alabilirsiniz. Evinizde baklava deseni temalı bir parti bile düzenleyebilirsiniz. Daha yaratıcı olmak için farklı renk ipliklerle kendi kıyafetinizi ya da dekorlarınızı örebilirsiniz. Bugün hakkında cidden heyecanlıysanız bu desenin ana vatanı olan tarihi Argyle'ı ziyaret edebilirsiniz. Son olarak bugün baklava desenli kombininizi, gördüğünüz baklava desenlerini ya da bugün ile ilgili fikirlerinizi Argyle Day hashtagini kullanarak paylaşabilirsiniz. İskoç müzisyen Jackie Leven'ın Argyle bölgesi hakkındaki albümünün şarkılarını ve Argyle bölgesi hakkındaki birkaç şarkıyı Spotify listemizde derledik. Dilerseniz aşağıdaki linkten göz atabilirsiniz. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz şarkılarınız var ise ya da bugün ile ilgili hislerinizden bahsetmek isterseniz yorumlarda belirtmeniz bizi çok mutlu eder. Desenli günler dileriz.